Anneler neden beklemediniz beni? Neden beklemediniz beni?
<laughs>
Hani cevizi beraber dökecektik?
Hemen atacağız.
Ben de okuyacağım.
Herkes şimdi çekin.
Cevizi atmışlar ama bir daha atacağız.
Ha, bir daha atacağız. Hemen atacağız.
Bir daha atarlar onlar.
Gel Yasin, sen de otur buraya.
Hanımlarımız çok marifetlidir. Evet, ben de...
Annelerim çok marifetli Özlem. Anneler bizim için geldiler.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Sabahtan itibaren bakın hamuru yoğurduk. Bir taraftan açıyoruz. Bir taraftan düşüyoruz. Tereyağlı yağlayarak.
Tereyağlı değildir. Bizim ayçiçek yağından yaparız.
Otur bakalım buraya.
Niye ayçiçek yağıyla daha mı lezzetli oluyormuş?
Bu bizim doğal baklavamızdır. Tavasımızın doğal baklavası.
Evet, ayçiçek yağıyla daha mı lezzetli oluyormuş diye soruyor Özlem.
Evet.
Tereyağı hep yaygındır ya.
Ondan yaparız. Ağır oluyor.
Tereyağıyla ağır oluyormuş.
Ha. Tabii doğru.
Zeytinyağı olmaz mı?
He, o da olmaz.
Zeytinyağı da olmaz. Yok Özlem, olmaz.
O zaman biz ne yağ kullanacağız?
<laughs> Hemen Erdal yaklaşalım.
Evet. Yasin'cim bu arada 5 dakikamız var.
Bakın üzerine şimdi cevizimizi ilave ediyoruz.
Reklama 5 dakikamız var.
Özlem, üzerine cevizimizi ilave ediyoruz.
Tamam.
Bir dakika, hemen bu cevizi ilave edelim Özlem. Bu tatlı önemli, bu baklava önemli. Anneler bizim için geldiler. Bunu göstermeden gidemeyiz.
Evet, 40 katlı baklavayı yapıyoruz. Yasin'cim bunu da istiyoruz senden. Çok güzel görünüyor.
Evet, cevizimizi attık. Tabii ki, tabii ki Özlem. En azından tarifini gönderiyorum. Tatlıyı gönderemesem de tarifini gönderiyorum.
Yani ama sen kendin... Biz burada yani seni yapmanı istiyoruz geldiğinde. Ne yapacağız? Öğren bence onları.
Tamam, yaparım, söz.
Boş gelme sakın bak.
Yaparım. Yaparım, ben öğreniyorum.
Hepsini öğren gel.
Ben öğreniyorum. Şimdi açtığımız yufkayı koyuyoruz üzerine. Hemen koyalım anneler.
Tamam. Of of of, güzelliğe bakın.
Bakın incecik açıyor annem. İncecik açıyor.
Maşallah maşallah.
Bakar mısınız? Oo.
Gerçekten çok güzel.
Çok ince açacak değil mi?
Çok özelliği o.
Özelliği bu. Tavas baklavasının özelliği bu. Yufkalar incecik açılacak.
İnce açılacak.
Bakın çok ince açılıyor. Çok ince açılıyor.
Çok güzel.
Bir bakalım, bakabilir miyiz? Arkadan yazı okunuyor mu?
Bir dakika, 100 yıllık geleneğimiz.
Bir test edelim. Ben Gaziantep'e gittiğim zaman test etmiştim. Yufkanın arkasından yazı okunuyordu. Bakalım Tavas'ta okunuyor mu yufkanın arkasından yazı? Bir görelim. Canlı canlı. Anneler çok ince açtılar.
Hangi yazı baba ben hangi yazı baba ben de okumak istiyorum.
Bu yazı okunuyor Yakupcan. Sen bir okumaya çalış. Gel sen buraya Yakupcan istersen.
İyi de ben böyle.
Tamam.
Kuzum.
Hemen bir gösterelim anneler.
Yerim seni kuzum.
Süremiz çok azaldı.
Evet, çok azaldı. Ben de burada reklama gitmeden tatlımı son haline getirdim. Nasıl yaptım onu anlatacağım.
Evet. Tamam.
Zaten
Tamam Özlemciğim, hemen
kapalıya doğru bu da
Bakın bu tatlıya bayılacaksınız.
bitmiş alalım hemen baklavamızın.
olunca
Gerçekten çok güzel.
zor oluyor.
Herkesin seveceği.
Evet.
Bakar mısınız şuna ya? Gerçekten şahane oldu.
Gördüğünüz gibi incecik incecik açtı. İncecik açtı anneciğim. İncecik açtı.
Maşallah maşallah teyzelerime gerçekten. İşte Anadolu kadını bir başka.
Ama biraz da yırttı kaçtı. O kadar güzel değil ya.
<laughs> Bakın. Bir dakika hemen gösterelim.
Hamur yırtılır arada Yakupcan, olur o kadar.
Yazı okunuyor mu? İnce mi? Değil mi?
<laughs>
Evet, üzerine döküyoruz. Üzerine koyuyoruz. Şimdi cevizle doldurduğumuz tepsimizin üzerine yufkamızı koyduk.
Okuyalım.
Okuyamadık yapacağım.
Niye?
<laughs>
Niye okuyamadın?
O kadar ince olmadı. <laughs> O kadar ince olmadı.
Nazarınız değdi, nazarınız.
Şimdi üzerini kesiyoruz.
Nişastanı açmadığımız için iyice yazı okunacak kadar ince olmaz.
Olmaz değil mi?
Evet. Bu bizim doğal.
Doğal.
Doğal baklavamız.
Evet, üzerini kesiyoruz.
Tavas baklavası.
Bu şekilde kestik. Bu şekilde dolduruyoruz. Kaç kat olacak anneler?
30 kat. 33'ten başlıyor, 40 kadar katımız var.
40'a kadar katımız var.
40 kadar.
Bunu dolduracaksın bu şekilde.
Evet, doldurduk.
Hemen alalım. Bunu bir gösterelim. Evet. Oo, bayağı da ağır.
Yağını ve abla.
Maşallah. Bakın. Bu şekilde dolduruyoruz. Dilimliyoruz. Fırına atıyoruz. Odun ateşinde taş fırında pişiyor.
Evet, taş fırında, odun fırınında.
Doğru mu anneler? En son üzerine şerbetini döküyoruz.
Evet, baklavamız soğuyacak. Bizim pastane baklavasını benzemez. Onlar sıcak baklava, sıcak şerbet verirler. Bizimkisi baklavasını soğuturuz, sonra sıcak şerbet veririz.
Oh.
Şu görmüş olduğunuz önünüzdeki baklava gibi.
Bizim.
Hemen çıkaralım anneler.
Evet, evet.
Hemen çıkaralım.
Hemen çıkarıyoruz sizin için özel.
Oh.
Şöyle.
Bakın bakın.
Kendi tabağında, kendi çatalında.
Bol cevizli, bol cevizli. Gerçekten çok güzel gözüküyor.
Süpersiniz Yasin'cim.
Çok güzel gözüküyor. Her katta ceviz var mı her katında?
Ellerinize sağlık.
Bir kat ceviz, bir kat da yağ. Öyle yaparız.
Çok güzel olmuş, çok güzel olmuş. Tadına bakıyorum.
Yasin'cim.
Çatalla yenmez bu. Ben elime yiyeceğim.
Bence de baklava zaten Tavas baklavası elle yenir.
Bakın Tavas baklava zaten elle yenirmiş. Ben tadına bakıyorum sizler için.
Oh.
Ama tersten yenilmez.
Harikasın. Harikasınız. Ellerinize sağlık.
Of of of.
Annelerim, ellerinizden öpüyorum.
Yasin Bey bir de bizim yöremizin coğrafi işaretli ürünüdür. Patenti alınmış bir ürünümüz. Tavas baklavası.
Bir dakika.
Tavas baklavası coğrafi işaretlemesi alınan patentli bir ürünümüz.
Bakın.
Sıradan bir baklava değil. Yani o görmüş olduğunuz çıtır çıtır sesi geliyordur. Herhangi bir ağzınıza hamur tadı yoktur.
Çok lezzetli, çok lezzetli.
Yani annelerimizin elinde açılmış şekilde.
Gaziantep baklavasına meydan okuyor anneler burada. Gaziantep'e meydan okuyorlar. Değil mi?
Yani ki Ankara Beypazarı.
Evet, evet, meydan okuyoruz. Bizim Tavasımızın meşhur lafı.
Bakın anneler Gaziantep'e meydan okuyorlar. Çok lezzetli, çok lezzetli.
Ellerinden öpüyorum. Çok teşekkürler Yasin'cim.
Patentini de almışlar. Elinize sağlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.